Çok uzak diyarların birinde upuzun kızıl saçları olan bir prenses yaşarmış. Bu prensesin çok güzel bir çiçek bahçesi varmış. Özellikle kırmızı güller prensese büyük mutluluk verirmiş. Akşam olup ülkedeki insanlar uykuya dalmak için yataklara girdiğinde Gül Prenses sarayın balkonuna çıkar ve 3 kez ellerini çırparmış. Bu sesi duyan altın sarısı minik bir kuş uçarak Gül Prenses'in eline konarmış ve o anda prensesin saçları ışıl ışıl parlamaya başlarmış. Sevimli kuş güzel güzel ötmeye başlar. Prenses de kadife sesiyle ona eşlik ederek bir ninni söylermiş. Prensesin bu güzel ninnisini duyan herkes yavaşça gözlerini kapar ve hemencecik uykuya dalarmış.
Huzura kavuşun.
Tatlı rüyalar, mutlu uykular ülkemin güzel insanları.
Geceler Gül Prenses sayesinde huzur ve neşe içinde geçiyorken günün birinde sivri şapkalı, çatık kaşlı bir cadı uçan süpürgesiyle Gül Prenses'in sarayına gelmiş gizlice.
Aa, bu prensesin şarkı söylemesine artık dayanamıyorum. Bıktım.
Çatık kaşlı cadı prensese kötü bir büyü yapmaya karar vermiş.
Este petapüf, keste petapüf. Güller solsun, gül prenses sussun.
O anda prensesin saçları kömür karası gibi simsiyah olmuş.
<gasps> Saçlarıma ne oluyor böyle? Simsiyah oldular. Tam da uyku saati. Of.
Prenses kapkara saçlarıyla halkına ninni söylemek için balkona çıkmış. Ellerini 3 kez çırpmış. Altın minik kuş yine uçarak gelip eline konmuş. Gül Prenses'in kara saçları yine kapkara parlamış. Prenses kızıl saçlarına ne olduğunu merak etse de kuş ile birlikte ninnisini söylemeye başlamış.
İyi uykular, tatlı rüyalar, güzelce uyuyun,
Ülkedeki herkes derin bir uykuya dalmış. Ancak uykuda güzel rüyalar yerine korkunç kabuslar görmüşler.
huzura kavuşun.
Hatta ağlayarak uyanan çocuklar bile olmuş.
Anne! Çok korkunç bir rüya gördüm.
Artık geceleri uyumak istemiyorum. Rüyalarım çok korkunç. Benim de öyle.
Ertesi günün akşamı halkının kabuslar gördüğünü öğrenen Gül Prenses tekrar balkonuna çıkmış ve altın minik kuşunu çağırmış.
Minik kuşum, halkım kabuslar görmekten bıkmış usanmış. Sabah olmadan rüyalarını nasıl düzelteceğim? Lütfen bana yardım et.
Güller güldürür saçlarını, cik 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 cik. Güller güldürür saçlarını, cik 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 cik.
Güller güldürür saçlarımı.
Prenses kuşun tavsiyesi üzerine koca bir küvetin içini suyla doldurmuş. İçine de bir avuç kırmızı gül yaprağı atmış. Su kıpkırmızı olmuş. Prenses saçlarını bu suya daldırmış. Saçlar o anda yeniden kızıl rengine dönmüş.
<laughs> Aa, güller saçımı güldürdü. Minik kuş doğru söylüyormuş. Yaşasın.
O gece prenses ninni söylediğinde ülkedeki herkes mışıl mışıl uyumuş ve güzel rüyalar görmüş. Prensese yaptığı lanetin bozulduğunu anlayan çatık kaşlı cadı ise sinirlenip onu bir kez daha lanetlemiş.
Estepeta püf, kestepeta püf. Güller solsun, gül prenses sussun.
Ardından ülkedeki tüm gül goncalarını da soldurmuş ve kaçıp gitmiş. Gül Prenses saçlarının yine kömür karası olduğunu görünce çok üzülmüş.
Of, olamaz yine mi? Neler oluyor bana böyle? <laughs>
Prenses saçlarını düzeltmek için yardımcılarından hemen gül yaprakları getirmelerini istemiş. Ancak yardımcılar ne bahçede ne de ülkede tek bir gül bile bulamamışlar.
Şimdi ne yapacağım ben minik kuş? Ha, söyle.
Güller güldürür saçlarını. Cik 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 cik.
Ama koca ülkede bir tane bile gül yok ki. Dur, gitme. <laughs>
Gül Prenses o kadar üzülmüş ki hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Gözlerinden süzülen yaşlar toprağa damlamış. O esnada sarayın bahçesinden geçmekte olan genç ve yakışıklı bir adam varmış. Bu genç adam toprağa düşen gözyaşlarını görünce cebinden bir kutu çıkarmış, İçerisinden de incecik kırmızı bir saç teli. Genç adam kırmızı saç telini topraktaki gözyaşının üzerine bırakmış. Kırmızı saç teli bir anda ışıltılar içinde bir adet kırmızı güle dönüşüvermiş. Yakışıklı adam gülü alıp prensesin yanına gitmiş. Su dolu küvetin başında üzgün şekilde duran prenses içeri giren yakışıklı adamı görünce çok heyecanlanmış.
Sen! Seni hatırlıyorum.
Evet ben. Çocukluk arkadaşınız. Bu çiçek sizin için. Lütfen kabul edin Gül Prensesim.
Prenses çocukluk arkadaşının ona getirdiği kırmızı gülü görünce mutluluktan havalara uçmuş. Hemen ardından gülü küvetin içine atmış. Daha sonra saçlarını suya daldırmış. Ve nihayet cadının laneti bozulmuş. O kömür karası saçlar yeniden kızıl rengine dönüvermiş. Kızının mutluluğunu gören kral ise çok meraklanmış.
Genç adam, söyle bakalım. Koca ülkede tek bir gül bile kalmamışken sen bu gülü nasıl buldun?
Bu gül prensesimize ait gözyaşları ve çocukluktan beri sakladığım onun bir adet kızıl saç teliyle oluştu sevgili kralım. Sadakatim sonsuzdur.
Bu doğru babacığım. İşte bakın, ben de onun bir saç telini yıllardır bu kutuda saklıyorum.
Kral hem prensesin hem de genç adamın sadakatinden çok etkilenmiş. Böylece Gül Prenses ve çocukluk arkadaşı yakışıklı adam hemen ertesi gün evlenmişler. Lanetinin sevginin gücüyle bozulduğunu anlayan cadı ise bir daha asla kazanamayacağını anlayıp uzak diyarlara uçmuş.
Adisebaba.